Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Ben Mehmet Ali, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar ee, şimdi biliyorum uzun zamandır niye video gelmiyor, niye öyle olmuyor, niye böyle olmuyor diyeceksiniz. Arkadaşlar ee, şimdi bugünkü konsepti anlatalım. Her şeyi kısaca anlatacağım. Bugün sizlere bir bilgilendirme amaçlı işte bir video gibi bir şey çekelim. Kısa ama. Arkadaşlar şöyle bir ay yıldızımız var bizim. Sıla onları da göster.
Boya var.
Yağlı boya ve kaşık tut Sıla. Şimdi arkadaşlar ee, bizim burada dorperlerimize falan ee, şey yapacağız. Ay yıldız yapacağız. Dorperlere. Öbür ırklara da yapacağız ama onlardan biraz şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar e, ben sadece dorper koyun yapacağım. Geri kalan işte e, şöyle söyleyeyim. Yerli ırkları işte sakızdır, bafradır, işte Alman karabaşıdır vesaire vesaire, dorper melezlerini falan hep satacağım. E, koyunlarımızdan sadece dorper yapacağım. Geri kalanın hepsini satacağız. E, onları da buradan bilgilendirelim. Eğer hani e, ulaşmak isteyen varsa, e, ben koyun arıyorum diyen varsa damızlık, e, bize ulaşsın. Kuzulu olanlar da var. Kuzusuz karnında gebe olanlar da var. E, çünkü kuzularını kurbanda vermiştik. Onlar mesela kuzular yok. E, karınlarında, karınlarında kuzular var. Koçunu aldılar. Eğer e, soran varsa, gerekirse hani kuzu koyun lazımsa bize ulaşabilirler. Yorumlar kısmından yazarsınız. Ben de açıklama kısmına numaramı bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, yine e, şimdi şunu da söyleyelim. Allah razı olsun herkesten. üç yüz aboneye ulaştık. Arkadaşlar e, üç yüz abone için çok güzel bir video gelecek. İnanın çok güzel bir video ama söylemeyeceğim. Onu da çekeceğim çünkü o videoyu kaçırırsam bir daha yapamam. Çekeceğim onu. Büyük ihtimal o da iki, bir iki gün sonra yayınlarım. Ama çok güzel bir video. E, hepsini o gün anlatacağım gereken gere bütün şeyi. Bugün de anlatacaklarım var ama anlatmayacağım onları. Sürprizi kaçmasın videonun. Hepsini söyleyeceğim, anlatacağım, çekeceğim. Şimdi biz bir ay yıldızları yapalım kardeşimle. Siz de bir izleyin. Yani e, dorperleri yapacağım çünkü damızlık ayıracaklarımı yapacağım. Öyle söylüyorum, kuzulardan, koyunlardan. Çünkü neden? Yerli ırklar satacağım için hani ben damızlık ayıracaklarımı yapacağım. Geri kalanını satacağız. Yine diyorum hani bir e, bir sıkıntıdan dolayı değil, sadece yine diyorum dorper yapacağım. Yerli ırk yapmak istemiyorum. Yani dorper düşüncemiz var. Hem az olsun öz olsun, öyle söyleyelim. Şimdi biz bir geçelim. Şunların bir e, işlemlerini yapalım, ay yıldızlarını yapalım. Siz de görün arkadaşlar. Biz bir kamerayı falan sabitleyelim, koyunlarımızı ayarlayalım. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi bir tane daha yavru köpek getirmiştik. O da buradan arkasında. Aha çıktı. Dişi. Yine bunu da Halil abimizden aldık. Pusatı da çekeceğim. Alaş'ı da çekeceğim. Pusat çok gelişti. Dişiyi de göstereceğim birazdan. Şimdi şu kapımızı bir kilitleyelim arkadaşlar. Koyunlar hemen dedi ki bir şey var.
Kapı neden olmadı bugün? Ha, oldu. Şimdi arkadaşlar mesela şunu damızlık ayıracağım, şunu satacağım. Şunu da satacağım, bunu da satacağım, bunları falan satacağım. Şu damızlık mesela. Kamerayı ben bir yere sabitleyeceğim. Hemen orada şıp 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 ay yıldızını basacağız, salacağız. Başka bir işleme gerek yok. Çünkü geçen gün de karma aşılarını yaptık. Biz dört ayda bir vurduğumuz için yaptık aşıları da. Aşıları da bitti. Şimdi bir kamerayı sabitleyelim. Şunların da bir bakımlarını falan her şeyini yapalım. O zaman görüşürüz. Kayıt.
Bir de sonraki.
Evet arkadaşlar, e, şimdi şöyle yağlı boyamızı açalım. Dur. Bunu güzelce bir karıştıralım. Çünkü en son geçen sene yaptım. Yağlı boyadan verim aldım ama spreyden alamadım. Şöyle içi çok değişik görünüyor şimdilik. Biraz bir karıştıralım. Şunu şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Bakın tabanına çökmüş asıl rengi. Şöyle bir karıştırırsak.
Bunu da üstüne basacağız.
Şu şekilde arkadaşlar rengimiz. Bu yağlı boya kolay kolay çıkmıyor. Evet, boyamız hazır arkadaşlar. Şimdi Sıla sen şunu tut. Bana bunu ver. Dur bir saniye. Şimdi şöyle döküyoruz güzelce, elimizi kolumuzu yağ etmeden. Bakın arkadaşlar. Şöyle kılıfına güzelce yayacağız ki yamuk mamuk çıkmasın. Şöyle arkasına sürüp sürüp çaldığımız zaman yeter. Yeterli olacaktır. Şöyle batıracağız. Kenarına vuracağız. Ve kılıfa. Evet, şimdi hazır. Kurumadan bu yapmamız gerek. Şu şekilde. Görünür inşallah. Şöyle ben bir bırakayım.
Bunu belediyenin içine koyalım.
Sıla sen bunu tut.
Sen.
Ama bak eline bak, eline koluna sürmüşsün, bu kolay kolay çıkmıyor. Sürmemeye gayret göster.
Tamam.
Heh, düşürme, ben hemen damızlıklardan bir tane getireyim. Arkadaşlar birinci kuzumuz bu. Dişi damızlık güzel bir kuzumuz. Sıla'cığım sen kuzuyu tutacaksın. Onu bana ver bir saniye. Tut kuzumuzu.
Nereden tutayım?
Ya, he, boynundan tut sen. Bacağından tutma, çok ileri zorlar. Boynundan tut. Bilmiyor, çekme. Heh, tut öyle. Bir saniye yavrum, sakin ol. Bilmiyorlar arkadaşlar. Şimdi böyle yaptığımız zaman şu şekilde yaparsak ay yıldız nasıl çıkıyor, güzel çıkıyor.
Ay buraya geliyor, buraya da yıldız geliyor.
Dur.
Oldu, güzel oldu da ters yaptık. Şöyle yapacaktık. Neyse tamam. Bu böyle olsun. Sal. Bırak kuzuyu.
Görüşürüz.
Tamam. Ha. Şimdi arkadaşlar damızlık koyunlarımız, kuzularımız ayıracağım. Hepsi bu kadar. Şöyle bir daha çekeyim. Anaç kaç tane? bir, iki, üç, dört tane anaç var. Yo, yanlış mı hesapladık? Aynen dört tane ama bir tane de toklular var. O bayağı büyük. Şimdi burada <coughs> burada dört koyun var. Toklu kuzu sayarsak da iki, dört, altı, yedi tane de kuzu var. yedi, dört tane yapar arkadaşlar. Matematiğim durdu.
yedi dört
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki, on üç tane bir şey. Bu kadar koyun yapacağım.
Başka kalmayacak. Şu şu bir dakika. Sen geç şu şu şu. Şu var ya şu. Heh. O erkek. Bunu seneye kurbana kadar duracak. Aşım yapacak koyunlar olursa yapar. Geri olmazsa o kurban günü kıbleye çevrilecek. Koç. Ee, şu şunla şuradaki ay yıldız bizim dana dediğimiz bir koyun var. Benim kendi koydum. Bunlar ondan kalanlar. Yani bunun o kuzu, bunlar bayağı güzel çıktı. Onları seçtim. Şu an on iki tane. Sadece arkadaşlar bu kadar koyun yapacağız. Hani çoğaltacağız ya. Şimdilik bu kadar. Bir tane daha bizim koyunumuz var. Hani çenesiz diyordum ya ben ona. O da var da onu ayırır mıyım bilmiyorum. Büyük ihtimal satarım diye düşünüyorum. Bu kadar koyun yapacağım. Geri kalanını şimdi zaten videosunu da çekeceğim videomu sonlandırınca. Geri kalanını da normal videosunu çekip paylaşım yapacağım. Ee, yine diyorum arkadaşlar, e, hatta ben bu videonun içerisinde de göstereyim o koyunları. Belki almak isteyenler, soranlar olur. Bakın. A'dan Z'ye kuzu var. Mesela kapının arkasında dur ki çıkmasınlar ya. Çenesi dediğim şu dorper. Onu satabilirim. Kesin değil ama ona yıldız vurmadım. Şunlar şu dana dorper melezi. Şu dorper melezi. Şunlar biraz önce koyunun kuzusu. Abalı. Alman karabaşlarımız var. Bafra var. Sakız var. Şöyle bir dorper melezi güzel bir koyunlarımız var. Şişek ikinciye kuzulayacak. Şöyle melez dişilerimiz var. İşte şöyle dişilerimiz var. Geçin bakalım bebişler. Şu erkek. Bu lazım bize. Onun işi var bizde. Yani yine güzel dişilerimiz var. Bakın mesela şurada bir kesme baş dişimiz var. Babama dedim de onu satalım diyor. Ondan onu durdurmasın diyor. Bakın bu arkadaşlar. Çok güzel bir karabaş dişi damızlık dorper melezi bu kuzumuz. Bu. Bu bayağı hoşuma gidiyor benim. Koyunlar bu şekilde arkadaşlar. Satılacak koyunlar bunlar. Şunlar da çenesinin yavruları iki tane. İkiz. Şöyle tekrar bir şöyle bir çekeyim. Burası satılacak arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam elli ya da elli üç tane falan. Kuzu koyun hepsi elli elli üç tane. Fiyat vermeyeceğim. Ararsınız, görüşürüz. Fiyatı o zaman alırsınız. Şu şekilde satılacak koyunlar bura. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Ben şimdi videoyu kapatayım çünkü şöyle elimiz kolumuz boya oldu. Şunları iyice kurumadan bir yıkayalım. Bunlar zaten geri kaçacağız koyunun içine. Sadece bir video amaçlı çekeyim dedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Görüşürüz.